Birlikte şu oynayacağız. Benim birazcık işim var çünkü kayıt almadı. Telefon kayıt almadı. Ben benim birkaç eşyam var. Ben bunun ikisini neden atıyorum ya? Ben bunu öldüreceğim de. Eti çıktı. Evet, hızlıca kasalım, birazcık eşyam var. Fazla yok zaten. Yani bugün de benim başka şeyler de öğrenmem lazım. Benim şu an ikna yemek sıkıntım çok var ya. Şu an yemek sıkıntım benim çok var ya. Yemek çok az artıyor. Bir dakikada acıkıyorum. Ağaç kırayım bari. Balta yapım level dörtte öğrenecekmişiz. Ben P T seviye. Ben o seviye dörtteymiş. Balta neredeydi? Nerede gözüküyordu? Balta diyor bu. Level up. Of. Sahte balta yok mu ya? Buna kadar açık değil ya. Hiç açık değil ya. Şu balta olsa neyse diyeceğim. Balta bile açık değil ya. Elim kullanmak istiyorum. Benim yiyecek sıkıntım çok fazla var ya. Kamuflaj. Size bana meşale yapayım ben. Kendi meşalelerimi kullanayım. Açlı yemeği çok iyi.
Kullanmak istemiyorum ya. Elim kullan. Burada sesler çıkıyor falan. Ben bunun sesini birazcık kısacağım. Fazla sesi var. Balta ne istiyormuş taştan balta? Taştan balta ne istiyor? Ki. Üretim diyorum. Yok, üretim diyorum. Peki burası ne işe yarıyor? Onun işte. Türeçile. Buldum. Ama benim tam evet. Balta nasıl yapılıyor? Bunları level kasmam lazım. İşte yapıldı. Birazcık meyve toplamam lazım benim. Her bakımdan meyve iyidir. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Ben mızrağımı çekeyim. Bunları bir öldüreyim. Bana çok hızlı yemek lazım hadi. Envanter. Yemeğim dokuz tane var. Nasıl pişireceğimi bile bilmiyorum. Bu. Abi ölüyorum.
Bir tane bile bırakmadım. Oğlum ne kadar güzel duruyorum böyle. Şu nedir ya? Etlerini hep çıkarttım. Taş alayım bari. Şunu. Elimdeki benim mızrak. Elimdeki mızrağı kullanmaktan çıkmam lazım. Elimi kullan. Heh, böyle daha kolay. Benim taş balta yapmam mı? Kaç taneymiş şu? Ben bunu devirebilir miyim? Neyse ya bunu. Ya açlık çok kolay basıyor. Bu kaç level? Seviye altıymış ya. Bir bakalım. Bende daha bunun nehir yok ki. Buna da gitmem lazım şuradan. Benim baltayı öğrenmem lazım. Yapımını öğrenmem lazım ya. Ev bakımları ve taş bakımlarını öğrenmem lazım. Şu püskürüke saldırmayacağım ben. Bunun adı püskürük. Gerçekten püskürük. Ya abi ben daha ne yapayım? Daha mı yemek istiyorum ben de ya? Artık yemeğim kalmadı. Kalmadı. Şunlar kaldı yeter. Duydum şey. O o o. Buralar tehlikeleşti. Lan. Önümü göremiyorum. Dal.
Ne var ne yok. Etini söktüm ya. Elleştirmeyeceğim. Keşke iyileşseydim. Ben böyle evcilleştirme yapacağım. Şu geçmişine uymak istemiyorum. Ben senin etini sökeceğim. Etini alacağım ben. Senin etin. Şunu alabilir miyim? Abi şu dinozora bak sen. Neyse biz de kazmaya devam edelim. Altımızı yaptık ya. Altımızı ettik be. Bu kadar korkacak ne vardı ki? Gel. Benden kaçma ya. Benden kaçıp durmayın. Neyse. Şeyler ne yap? Yok bir şey yapmıyor. Ben çok iyi durumdayım. Benim durumumda el olması lazım. Elime bunu kullanmam lazım. Ya çünkü el, el önemli. Dal. Heh. Aldım. Neyse bunun böyle güzel şeyler var. Ben de kazma lazım.
Kırmaya bak kaya. Kaya yapıyor. Lan. Bu çürük. Tükürük canım hoş geldin. Gel. Oğlum öl. Neymiş ya bu? Neymiş? Etkisiz hale getirdim. Neyse biz toplayalım. Ben şunu yapımını öğrenmem lazım ya. Benim balta yapımı yapmam lazım. Balta nasıl yapımını öğrenemedim ki be. Ben bunu yapmak istiyorum ya. Dört level istiyor. Ben dört level nasıl olacağım? Ancak bir taşla bir çatlak oluşturabiliyoruz ya. Arkadaşlar bu ne ya? Nasıl bir kaya? Neyse. Bitti. Ne? Açlığım bitti. Çabuk çabuk çabuk. Açlığım bitti. Envanter ölüyorsun. Ölüyorum. Hiçbir şey yararım olmadı bunun. Ne bunun var ya. Çok acık daha var. Hemen benim meyve toplamam lazım. Elime geçmem lazım. Kullan elimi kullan çabuk. Topla topla. Hoppa. Evet. Dallarına bir şey yapalım.
Ağaç gitti. Eyvallah. Herhalde bunun ağacı var ya. Baltamız daha güzel ağaçlar kırabilirdim. Ne bileyim, benim ağaçlarımda çok az var. Daha şu full yapmam lazım. Bayılıyorum ben ya. Çünkü bütün yiyecekleri bitireceğim. Ne? Bütün eşyalar gitti. Aa. Bir. Ben bu taraftaydım diye hatırlıyorum. Neyse ya, bütün eşyalar gitsin ne olacak? Abi benim aynı şeyler var. Kazma yapımına bakacağım. Ver bana, hiç et vermiyor mu ya? Neden et vermedi bu? Olmadı taş. Taş ve odun lazım bana şu an. Üç tane taş canım lazım. Bir tane de taş. Heh, bir de birazcık da odun kırayım. Üç tane de odun kırayım. Bir yana gitmem böyle, böyle sesler çıkıyor. Bir anlamı yok. Yani seslerin bir anlamı yok. Neyse zaten basit. Ha, bir de senden mi istiyorsun? Ha, sen ne istiyorsun? Ne istedikleri görünüyor çok iyi. Ben ne istedikleri görünebiliyor ya, onu ben bilseydim. Neler yani ya. Canavar. Her şey ortada eksi işareti can.
Çok güzel. Çok güzel var çıktık. Şurası benim istediğim yerse gidebilirim. Dönebileceğim. Dönülmez yapayım ben şunu. İnşaat yapıyor. Kullanıyorum. Ben çok gelişmem lazım benim. Baltanın ne istediğini... Aha. Aha. İşte tam benim olduğum yer burası. Evet. Geldim. Burası benim olması lazım. O yerlerden. Di. Koş. Ben bir yere doğru gidiyorum ama drop mu bu? Eşyalarım mı? Doğum yerimi hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Heh, alırım. Elimdeki bütün çantamı alıyorum ha. Bütün her şeyimi aldım. Git lan ölüm. En azından bütün eşyalar geldi. Mızraklar da burada. Ben oklarla ben kalmıştım. Hepsi gitti ya. Altıma mı yaptım ben? Bir kez altına yapma lan. Yapma lan. O yüzden meyve toplayacağım.
Neyse arkadaşlar. Bugünkü bölümümüz burada sonuna gelelim. Ama neyse ben şunu bir öldüreyim. Oo. Aa, yavaşladım çünkü acıktım. Ben bunu çıkartmayacağım bundan sonra ya. Ya benim iki tane oldu. Ama yeni kullanmak üzereyim. İnşallah akşam kullanacağız. Aa, bana el lazım ben ben. Elimi alayım kullanayım. Çok iyi. Yani her şeyi yapabiliyorum. Ha, iki level olan ben. Aa, ama ya. Ben nasıl yapıyorum ya? Neyse. Güzel makinemi. Kıralım. Benim nerede öldüm? Aç. Dolap şunu biz görüyoruz. Bu arada. Çok hassas bu arada ya. Şu ağacı büyüdüğümde kırarım.
Ben bir level nasıl olmuşum ya? Bu ağaç bayağı sürecek kırılması. Ben kırılmaya devam edeyim. Her şuradan yok. Bayağı büyük bir ağaçtı. Bir şey kalmadı. Şaka mı şaka mı? Kaç kaç kaç. Ben elmayı nasıl yapıyorum ben? Elmayı nasıl yapıyorum? Yapma yapma, adam görecek. Yanlışlıkla basıyorum ya, adam görecek. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Otobur bu. Otobur bu. Otobur bu. Otobur bu. Ben bu ormana hiç gelmeyecektim. Ben bu ormana hiç gelmeyecektim. Ben nasıl bir yerde doğdum ya? Doğduğum yere bakar mısınız? Ben bunu yumruklayacağım. Lan. Hayır, otobur geliyor. Başka bir otobur gelmeden benim kaçmam lazım. Diğer otoburun gelmemesi lazım. O diğer otoburun gelmesi lazım. Ben onu öldürecektim.
Hmm, birazcık keyif bırakalım. Ben ne yaptım? Neyse. Arkadaşlar otuz olmadan dakikası ben bitireyim videoyu. Arkadaşlar video bu kadar. Görüşmek dileğiyle dilerim. Ve bay bay.